Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Elimde gördüğünüz şu su baloncukları birazdan şu arkada gördüğünüz 3 arkadaşın kafasında patlayacaklar habersizce. Gözleri görmüyor, kapalı, bağlı.
Görmüyorum.
Aynen.
Şuraya koyuyorum. Evet, şimdi ben size bilgi soruları soracağım birkaç tane. Geçen sene de yapmıştık bu oyunlardan. Krem şantiyle falan daha önceki videolarda var onlarda. Şimdi bu sorulara şıklar söyleyeceğim. Siz o şıklardan birini seçeceksiniz. Yanlış olanların kafasından aşağı bir su gelecek. Tamam, doğrunun gelmeyecek. Evet, sorularımı okuyorum. Dünyada insan mı çoktur, tavuklar mı?
Egzantrik bir soru olduğu için tavuk diyeceğim.
Bence tavuk, evet tavuk, tavuk.
Ha, değiştirmek
Tek hakkınız var. Ege ne dedin? Tavuk dedin. Irmak tavuk dedi.
Tavuk. Tavuk.
Mira insan dedi.
Ya tavuk.
Ama değiştirmek yok.
Hayır, demin insan dedin. Onun için galiba bilmiyorsun dedik ama dur bak, insan mıymış, tavuk muymuş?
Aa. Ben gittim.
Ay.
Ben gittim.
<laughs> Neredesin Irmak?
<laughs> Evet, dünyada açma açma gözleri, devam ediyoruz.
Neredesin?
Dünyada tavuk çokmuş. <laughs>
Aa!
Evet, devam ediyorum hemen.
Türk müyüz biz?
Kelebeklerin tat alma organı hangisidir? El, ayak, anten.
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 Evet.
Gittik biz.
Aa.
Hepiniz anten mi dediniz?
Hepimiz gittik.
Ben anten dedim.
Evet, hepimiz anten.
Ben de anten.
O zaman
Hepimiz gittik.
Eyvah.
bildiniz mi acaba?
Hepimiz gittik şu an.
Hepimiz üstte balon tabutları.
Aa.
<gasps> Hepimiz mi?
Ne yaptın?
Dondum.
En çok benim üstüme attı su.
Evet, devam ediyorum. Hemen gözler kapalı, devam.
Pantolonuma geldi bütün su.
Klima da çalışıyor ya.
Hemen soruyorum. Sümüklü böceklerin kaç burnu vardır? 4, 8, 2.
4, 8, 2, 2.
8, 4, 4,
4.
4.
4.
4.
Mira demin 2 dedin.
Yani 4 ama ya.
İlk hayır.
İlk dedim.
İlkçe dediğin. Kapa gözlerini, kapa gözlerini.
İlk dedim
İlk dediğin.
2. Bana geldi, bana.
Çak neredesin?
Evet, devam ediyorum hemen hızlıca.
Koy.
Tarantulalar, gözler kapalı mı?
Evet.
Kapalı kapalı.
Tarantulalar kaç yıl yemek yemeden yaşar? 5 yıl, 1 ay, 2,5 yıl.
Tarantula.
Tarantulalar kaç yıl yemek yemeden yaşarlar? 5 yıl mı? 1 ay mı?
Bir saniye düşüneyim.
2,5 yıl mı? Tek cevap hakkınız var.
1 yıl.
Ya
Bir yıl yok ki.
1 yıl yok.
neydi? Neydi?
Neydi gerçekten anne?
Bak 5 ay, 2,5 yıl, 1 ay.
Göz kapa gözlerini. 1 ay, 5 yıl, 2,5 yıl.
Bir ay.
Ben 2,5 yıl bence.
Bir ay. Bir.
Çünkü küsuratlı bir sayı olduğu için bence 2,5 yıl.
Mira 1 dedi, Irmak 1 dedi, değil mi?
Ben 2,5 yıl dedim.
Tamam, kapayın gözleri. Kapa, kapa, kapa.
Ya.
Kapalı benim.
Ege ne olur.
<laughs> Bize geliyor.
Bize, bize,
Bize, bana geliyor.
Ha?
Bize.
Kime geliyor?
Bana geliyor.
bize.
Bana geliyor.
Bize mi?
Irmak mı? Mira mı?
Ay.
Ege mi?
Bize.
Bize değil mi?
Ah, oh tamam yetti. <laughs>
Ya.
Hayır, ben de sırası. <laughs>
Teyze cevap 2,5 muydu?
Evet, 2,5.
Ama ben dondum anne, bari klimayı kapat.
Ha iyi.
Klimayı kapatalım. <laughs>
Evet dondu.
Bence neden biliyor musun?
<laughs>
Bu soruyu daha önce sormuştun sanki ondan.
Evet bana da öyle geliyor.
<laughs> Bak neden bildim biliyor musun?
Allah'ım donuyorum.
Küsuratlı yerde buçuk var. Buçuğu koymaz çünkü. Ya niye koyuyor?
Hemen devam ediyorum. Tavuklar kaç saniye uçabilir?
Al işte.
Tavuklar.
Dinleyin. Şıkları söylüyorum.
Bilim adamları bunu da ölçmüşler ha.
8 dakika, 1 dakika, 13 saniye.
13
13
13
saniye.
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 Evet, kapayın gözleri.
Hepimiz gittik.
Aha.
Kapalı zaten.
Kapayın gözleri.
Hepimiz gittik. Allah.
Hepsi gitti mi gitmedi mi? Evet, bildiniz, aferin.
Oh iyi tamam.
<laughs>
Yeah. Oh yeah. Anne ben dondum ama.
Evet. Vallahi kapa bacakları o zaman.
He katlanacağım.
Hemen soruyorum. Dikkatlice dinleyin.
Sor.
Zebralar beyaz üzerine siyah çizgili midir? Siyah üstüne beyaz çizgili midir?
Evet.
Beyaz üstüne siyah çizgilidir.
Kapa gözleri.
<laughs>
Irmak.
Kaldım bir.
Dur düşünüyorum.
Beyaz beyaz ve ırmak. Ben gördüm daha önce zebra.
Aa, evet beyaz üstüne siyah
Hadi, ha, zebra mı gördün?
Tamam, beyaz üstüne siyah.
çizgililer.
Beyaz üstüne siyahdır.
<laughs> Beyaz üstüne siyah.
Aynen.
Mira bizi yaktıysan ben de seni yakarım.
Darıca doğru.
O zaman
Eyvah yandık şimdi.
geliyorum. Kapa, kapa gözleri.
Yandık. Yandım.
Kimin kafasında?
Allah'ım.
Kazandınız, evet, bildiniz.
Oh yeah.
<laughs>
Oh yeah.
Mira bu sefer aferin bak biliyorum.
Ay korkuyorum.
Evet, yeni soru geliyor.
Şimdi bence bende de.
Kaç soru kaldı?
4 yaşındaki bir çocuk günde ortalama kaç soru sorar?
1 milyon falan bence.
400 mü, 200 mü, 800 mü?
Kaç?
Ben
400 mü, 200 mü, 800 mü?
800.
Ben 400 diyorum ya.
800 bence ya.
Bence ortalamadır.
de
800 nedir ya? Abi bu nedir?
ama o yaş grubundaki bir çocuk bence çok soru sorar.
Bu nedir? Bu nedir? Ya Mira soru sor hala soruyor ama 800 tane sorduğunu zannetmiyorum yani.
Tamam ben de 4.
Evet, son sorumuz buydu. Son sorumuza Ege 400 dedi.
Evet 400.
Mira ve Irmak 800 dedi, değil mi? 4 yaşındaki bir çocuk ortalama kaç soru sorarmış günde?
Eyvah.
Ben 400.
Bakalım balonlarımız kimin kafasında patlayacak?
Kesin.
400 mü, 800 mü? 400 mü, 800 mü?
Aa ben de patlıyor.
Hayır bizde.
Allah. Evet, bakalım kimlerin kafaya patlayacak?
Korkuyorum.
Ege mi?
Irmak mı?
Ya üstüme su damladı ya.
Olur.
Kesin.
Ege mi? Irmak mı? Mira mı?
Hayır, damlıyor.
Son soru.
Bana da damladı. Oo, ben kazandım.
Evet, Ege kazandı. Süper.
Evet.
Mira hiç duymadık.
Bir şey diyeceğim, ben ceza falan istiyorum bunlara. Acı biber falan istiyorum bunlara.
Evet. Son soru olduğu için Ege'ye de patlattık. Evet, bitti sorular.
İğne nerede?
Kalkabilirsiniz.
İğne nerede?
Ha?
Ne iğnesi ya?
İğne yok.
Ne ya?
Evet, oyunumuz bitti. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi herkes kaçıyor tabii.
Ben ayağa kalk.
Evet, birazcık ıslandığınız zaman bu sıcak havalarda oynanacak güzel bir oyun.
Evet, iyi geldi.
Bu soruları ben internetten buluyorum bu arada. Google'a yazın ilginç sorular cevaplar diye.
Masayı bulalım.
Bu soruları cevapları bulup böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Değil mi? Eğlenceli değil mi?
Yalnız ben dondum.
Ha? Dondun değil mi? Oh, serin serin, bence süperdi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. En çok kim ıslandı bilemiyorum ama seyredenler yorumlara mutlaka
Senden de patlatalım mı?
Mira ile ben galiba.
Ben kazandım muhtemelen.
yazacaklar. Değil mi?
Evet, o bir.
Ege az ıslandı.
O bir.
Sanki Ege az ıslandı gibi ama hepiniz şu anda eşit gözüküyorsunuz.
Ben iki defa
Senden de
<laughs>
ıslandım.
patlatalım mı anneciğim senden?
Eyvallah, süper. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Instagram sayfamızdan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Bir de böyle challenge'lar yapabilirsiniz siz de evde etkinlik.
Bay bay.
Değil mi?
Evet, Ege bildi. Doğruydu. Ama olsun, son soru olduğu için ona da <laughs>
Yaz!
Evet!
Girdin ya.
Açalım mı? Açıyor muyuz?
Girdi annem.